Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emeklilerle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu yeni bir hizmet modeline taşıyoruz dedi ve e, raporlu kronik hepatit B ve D, e, diğer taraftan diyabet ve kardiyoloji ilaçlarının da artık aile hekimleri tarafından yazılabileceğini açıkladı.
iki bin yirmi dördü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan bu sözlerle iki bin yirmi dört yılını Emekliler Yılı ilan etmişti.
Yeni bir internet sitesi kurduk. Bunun adı emekliler nokta gov nokta tr. Bu siteyi kısa süre içerisinde kullanıma açacağız.
Bu kapsamda emeklilere verilecek yeni sosyal haklar belli oldu.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nu yeni bir hizmet modeline taşıyoruz. Nedir bu yeni model? Bildiğiniz gibi S G K emekliler açısından sadece maaş ya da ikramiye ödeyen teknik bir kurumdu. Artık S G K'yı sosyal açıdan da emeklilerimize hizmet verecek, gerçek anlamda emeklilerimizi S G K'ya paydaş yapacak, sosyal yönü de olan bir kurum haline dönüştürüyoruz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yeni uygulamaları Sosyal Güvenlik Haftası buluşması programında tek tek açıkladı.
S G K'nın uygulamaya koyacağı yeni hizmet modelimizde her emeklimizin hizmet merkezine gitmeden tek telefonla hızlıca ulaşabileceği ve kurumumuzun yetkin personelinden oluşacak emekli danışmanlarını görevlendireceğiz. seksen bir ilde S G K il müdürlüklerinde kurduğumuz emekli hizmet masası emeklilerimize özel hizmetler sunmaktadır. Emeklilerimizin bu merkezlere giderek sunulacak hizmetler hakkında kendilerine bilgiler sunacak emekli danışmanlarımızla bir araya gelmelerini isterim.
Emekliler yaz aylarında Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtlarda ücretsiz konaklayabilecek.
Kredi ve Yurtlar Kurumu bünyesinde yaz aylarında uygun olan yurtlar bir aylık dönemde emeklilerimizin ücretsiz kullanımına açılacaktır. Emeklilerimiz tüm illerde yer alan kamuya ait misafirhane, öğretmen evi, sosyal tesis ve konuk evlerinden tıpkı kamu görevlileri gibi yüzde on beş indirimli faydalanabileceklerdir.
Bakan Işıkhan ayrıca yeni düzenlemeyle bazı raporlu ilaçların aile hekimlerince yazılabileceğini belirtti.
Hastanelerdeki yoğunluğu azaltmak, raporlu hastalarımızın işini kolaylaştırmak için Aile hekimlerinin reçete edebildiği ilaçların sayısını arttıran yeni bir düzenleme yapıyoruz. Yaklaşık iki milyon vatandaşımızın faydalanabileceği kronik hepatit B ve D tedavisinde, diyabet tedavisinde, kardiyoloji alanında kullanılan ilaçların ilgili sağlık raporlu hastalarımızca hastanelerde sıra beklemeden aile hekimlerine giderek yazdırabilmelerinin önünü açıyoruz.